Neymar, Santos'ta parlayarak Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini çekti ve iki bin on üç yılında Barcelona'ya transfer edildi. Bu transfer, onun futbol kariyerinde önemli bir dönüm noktasıydı ve dünya genelinde birçok futbolseverin kalbini kazandı. iki bin on yedide Paris Saint-Germain'e transfer olan Neymar, o dönemde dünyanın en pahalı futbolcusu haline geldi. Ancak bu transfer, sadece futbol kariyerini değil, yaşamına dair birçok perspektifi de değiştirdi. Paris Saint-Germain ile birçok lig şampiyonluğu kazanmasına rağmen, Neymar, Şampiyonlar Ligi'nde sürekli başarısızlıkla karşılaştı. Bu durum, onun kariyerinde kabus gibi bir dönem olarak hafızalarda yer etti. Neymar'ın sakatlıkları, özellikle kardeşinin doğum günlerinde sıkça yaşandı ve bu durum, takımının performansını olumsuz etkiledi. Her sezon, kritik anlarda sakatlıklar devreye girdi ve bu, onun eşsiz yeteneklerini sergilemesini zorlaştırdı. Messi'nin Paris Saint-Germain'e katılmasıyla birlikte, Neymar'ın liderlik rolü zayıfladı. Bu arkadaşlıklarının etkilenmesi, Neymar'ın kulüp içindeki konumunu ciddi anlamda sarstı. Sakatlık dönemlerinde Neymar, poker masalarında daha fazla zaman geçirmeye başladı ve bu durum kariyerine zarar verdi.
Hayranları, onun futbol sevgisinin azaldığını sorgulamaya başladı ve bu durum, taraftarlar arasında kaygılara yol açtı.
Puma'nın Neymar ile yaptığı sponsorluk anlaşması, onun kariyerindeki önemli bir dönüm noktasıydı. Ancak maalesef, bu ilişki beklenen başarıyı getirmedi ve birçok kişi bu durumu eleştirdi.
Son yıllarda yaşadığı sakatlıklar nedeniyle Neymar, takımında yeterince süre alamıyor ve bu da onun yeteneklerini sergilemesini engelliyor.
Sakatlıklar, onun futbol arenasındaki parıltısını gölgede bırakıyor. Neymar'ın reklam kampanyalarındaki görünürlüğü azalırken, Suudi Arabistan'daki futbol hayatı hakkında belirsizlikler de ortaya çıkıyor. Bu belirsizlikler, onun kariyer yolculuğunu etkileyen önemli bir faktör haline geliyor. M L S'teki takımlar, sadece bir oyuncuya yıldız kontratı verebiliyor. Bu kural, Neymar ve Messi'nin bir araya gelme hayalini zorlaştırıyor ve birçok hayran bu durumu üzüntüyle karşılıyor. Neymar'ın Al Hilal ile sözleşmesini feshetmesi, Santos'a dönüş ihtimalini artırdı. Bu durum, Santos'un geçmişteki başarılarına dönme umudunu da beraberinde getirdi ve hayranlarında büyük bir heyecan yarattı. Santos'un geçen sezon küme düşmesi, Neymar'ın dönüşü için bir fırsat yaratıyor. Takım bu yıl şampiyon olup yeniden yükselmeyi başardı ve bu, Neymar'ın kalbinde rekabet ateşini tekrar alevlendirebilir.